Saygıyla selamlıyorum. İyi bir hafta diliyorum. Bugünkü basın toplantımızın tek bir gündemi olacak. O da anayasa değişikliğiyle ilgili gelişmeler hakkında. Bildiğiniz üzere Cumhur İttifakı'nın meclise sunmuş olduğu bir anayasa değişiklik teklifi var. Biz daha önce de yaptığımız görüşmede tutumumuzu açıklamıştık. Basına da bu konudaki tutumumuzu bildirmiştik. Türkiye'de ayrımcılık yapmadan hak ve özgürlüklere bir bütün olarak yaklaşılması gerektiği konusundaki ilkesel tutumumuzu vurgulamıştık. Bu kadar hak gaspının, ayrımcılığın, eşitsizliğin, hukuksuzluğun yaşandığı, özgürlüklerin ve demokrasinin ağır saldırı altında olduğu bir süreçte sadece başörtüsüyle ilgili olarak getirilen değişiklik teklifi Türkiye'deki özgürlükler sorununa çözüm üretmek konusunda yetersizdir demiştik. Bizlerin başörtüsüyle ilgili bir sorunu geçmişte de yoktu, bugün de yoktur. 2015'ten bu yana başörtülü milletvekillerimiz vardır grubumuzda. Ama Kürtler, Aleviler, tüm inanç ve kimlikler başta olmak üzere eşit yurttaşlık hakkının olmadığı bir ülke ortamında bu toplumsal talepleri karşılayacak bütünlüklü bir düzenleme gerekir demiştik. Sadece başörtüsü ve aile kurumu üzerinden getirilen değişiklik teklifi yaklaşan seçimler öncesi iktidar bloğunun bir seçim manevrasını hatırlatıyor demiştik. Ve bu adımı bir seçim manevrası olmaktan çıkarmanın yolu bütün ayrımcılıkları ortadan kaldıracak, özellikle anayasanın 10. maddesinde bir değişiklik yapılması gerekir demiştik. Tutum bu olurdu, manevradan çıkartacak tutum bu olurdu ama bu konudaki önerilerimize bir cevap verilmedi. Adalet ve Kalkınma Partisi grup yönetimi bugün anayasa değişiklik teklifini görüşmek üzere çarşamba günü için bizden randevu talebinde bulundu. Biz de bu talebi hem grup yönetimimizde hem de parti yönetimimizde tartıştık. Yetkili kurullarda eş genel başkanlarımızla birlikte değerlendirdik. Tutumumuz şudur. HDP'ye yönelik bir intikam davası olan kapatma davasının bütün hızıyla devam ettirilmesi, en son partimizin anayasal hakkı olan hazine yardımının iktidar blokunun siyasi baskısı sonucu bir hak gaspı olarak Anayasa Mahkemesi tarafından ve anayasaya aykırı bir şekilde bloke edilmesi ve özellikle bunun gerçekleşmesi için Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin ağır baskısının Anayasa Mahkemesi üzerinde yaşanması nedenleriyle Adalet ve Kalkınma Partisi grup yönetimiyle anayasa değişikliği teklifi hakkında görüşmeme kararı aldık. Randevu taleplerine olumlu cevap vermedik bu nedenle. Elbette Adalet ve Kalkınma Partisi Meclis grup yönetiminin diyalog çabalarını önemsiz görmüyoruz. Ancak iktidarın bizlere yönelik politikaları nedeniyle böyle bir görüşme zemininin ortadan kaldırıldığını düşünüyoruz.
Mevcut anayasanın dahi her gün çiğnendiği, hukukun askıya alındığı bir süreçte anayasa değişikliğini görüşmeyi samimi ve inandırıcı, güven verici bulmuyoruz. Üstelik seçim ortamına girmiş olan bir ülkeden söz ediyoruz. 3-4 ay, bilemediğiniz 5 ay içinde seçimlerin yapılacağı bir ortamda yargı vesayetinin HDP'ye yönelik olarak işletiliyor olması, yargı vesayetiyle siyaset alanının dizayn ediliyor olması ve HDP'ye yönelik ağır tasfiye politikaları, demokratik siyasetten tasfiye politikalarının devam etmesi seçimlerin adil, demokratik ve eşit bir ortamda yapılmayacağına dair çok önemli işaretlerdir. Demokratik siyasete kastedilmiştir iktidar tarafından. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi üzerindeki Cumhur İttifakı'nın açık baskı ortamını da göz önünde bulundurduğumuzda bu teklifin tartışılmasını samimi ve güven verici bulmadığımızı bir kez daha vurguluyoruz. Bunu da kamuoyuyla paylaşmak istedik. Kısaca bu konuda söyleyeceklerim bunlar. Herhangi bir sorunuz varsa bu konuyla ilgili cevaplamaya çalışayım. Yoksa basın toplantısını sonlandıracağım.
Efendim, aday konusunda Sayın Pervin Buldan...
Bu konu basın toplantımızın konusu değil, onun için girmeyeceğim bu konuya. Başka bir soru yok herhalde. Peki, çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.